Doktor bey. Sana da günaydın doktor bey. Yine sana herkesin her gün defalarca söylediği, kimseye yararı da zararı da olmayan, hatta yalan bile sayılmayan o en masum yalanı söyleyeceğim. Teşekkür ederim. İyiyim. Ya siz? Sen hiç şakaların arkasına gizlemek zorunda kaldın mı gerçek duygularını doktor bey? Ben hep şakaların arkasına gizlendim. Çok zor. İçin kan ağlarken insanları güldürmek. Çok zor. O, onlar hep şaka sanıp gülüp geçtiler. Oysa gerçekti bütün şakalarım. Siyah kadar siyah, beyaz kadar beyazdı. Sen kadar, ben kadar gerçekti bütün şakalarım. Zaman zaman kendimi sahnede, içi kan ağlarken herkesi güldüren bir komedyen, bir palyaço gibi hissediyorum doktor bey. Kimse anlamıyor beni, kimse. Gülüp geçiyorlar, gülüp geçiyorlar. Oysa gerçek, gerçekti bütün şakalarım. Teşekkür ederim doktor bey. Bilmem iyi miyim? Hayat denen yükü taşıyoruz işte. Ama yoruldum doktor bey. Çok yoruldum. Yorulmak nedir bilir misin? Yorgunum gün boyu taş taşıyanlardan daha yorgun. Hiç sevmediği bir işi sırf yaşamak için üç kuruş karşılığında karnını doyurmak için yapanlardan daha yorgun. Hayat yorgunluğu, ruh yorgunluğu nedir bilir misin? Hayat yorgunuyum doktor bey. Ruh yorgunu. Hayat yorgunluğu, ruh yorgunluğu benzemez hiçbir yorgunluğa. Bir de kalabalıklar içerisinde yalnız olmak. En yakınındakilere bile yabancı olmak. Konuşurlar anlamazsın. Konuşursun anlamaz insanlar arasında.
Çok doluyum doktor bey, çok dolu. Boşalmak istiyorum. Konuşmak, boşalmak istiyorum. Ruhen boşalmak, bedenen boşalmak. Boşalmak, boşalmak istiyorum. Susarsam ölürüm doktor bey. Susarsam kuşlar da ölür. Martılar, güvercinler. Serçeler bir bir düşer saçaklardan. Bilge baykuş kahrından ölür. Susarsam, susarsak dereler, ırmaklar, nehirler, denizler ölür. Balıklar ölür, ağaçlar ölür. Hep bizden uzak, hep başkalarının başına geleceğini sandığımız, kafamızı kuma gömüp görmek, duymak istemediğimiz, kendimize yakıştıramadığımız o kötü şeyler, o kötü şeyler bizim de başımıza gelir. Geliyor doktor bey. Hep beraber ölüyoruz. Hep beraber. İnsanıyla, hayvanıyla, ormanıyla, doğasıyla hep beraber ölüyoruz. Susarak ölüyoruz doktor bey, susarak. Susarak öldürüyoruz içimizdeki yaşamı, coşkuyu. Bazen din, bazen töre, bazen ahlak. Hep bir katil oluyor içimizdeki coşkunun. Ve biz suç ortağı oluyor. Yataklık ediyoruz içimizdeki coşkunun katiline. Susarsam ölürüm doktor bey. Konuşmak, konuşmak, konuşmak istiyorum. Yemen'deki Sağır Sultan duyana, kuma gömülmüş kafalar çıkıp kulak kesilene kadar konuşmak istiyorum. Avazım çıktığı kadar boğazımı yırtar, ciğerlerimi patlatırcasına konuşmak, konuşmak istiyorum. Berber gibi bir kuyu bulup bağıra çağıra döksem mi içimi? Midas'ın kulakları, Midas'ın eşek kulakları diye haykırsam mı kuyuya? Son günlerde bahçeyle uğraşıyorum. Bahçe en iyisi bahçe. En iyisi çiçek. En iyisi börtü böcek doktor bey. O an kim olduğunu, hangi, hangi maskeyi taktığını bilmediğin, bin bir çeşit maskeler kuşanmış insanlarla uğraşmaktansa en iyisi doğa, en iyisi bahçe, en iyisi börtü böcek doktor bey. Yalanı yok, dolanı yok. Neyseler o. Peki insanlar? İnsanlar neden yalan söyler doktor bey? Çıkarlar için mi? Korkudan mı? Korunmak için mi? Neden?
Çiçekler yalan söylemez doktor bey. Doğanın en güzel, en bahtsız çiçeği. Narin ve nazlı gelincikler yalan söylemez. Her iklimde, bir damla toprakta bile inatla yaşayan o güzelim sardunyalarda. Bencil, inatçı, bir o kadar da dirençli, direncine saygı duyup, yayılmacı bencilliğinden hoşlanmadığım ayrı kotlara bile sevimli geliyor doktor bey. Yayılmacı, istilacı olsalar da, diğer bitkilere yaşam hakkı tanımasalar da sevimli geliyor. O mücadeleci, o inatçı, o dirençli, o yaşama sarılmaları sevimli geliyor doktor bey. En iyisi doğa, en iyisi çiçek, en iyisi börtü böcek. Bu yüzlerce yüzlü, yalancı yavşaklarla dolu toplumda. Bu hayat ne tiye alınacak kadar basit doktor bey, ne de gereğinden fazla ciddiye alınacak kadar önemli. Hayat sadece bizim yaşadığımız kadar mı doktor bey? Ya sonrası? Bizden sonrakilere bir borcumuz yok mu? İşte geldik gidiyoruz. Hoş olsun Harap şehri. Hoş olsun İstanbul, İzmir, Ankara. Hoş olsun Diyarbakır, Urfa, Mardin. Hoş olsun Yeşilırmak, Kızılırmak, Dicle, Fırat. Hoş olsun Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara. Hoş olsun insanlık. Hoş olsun dünya. Hoş olsun.